Herkese merhaba arkadaşlar. Telefonum Wi-Fi ağına bağlanıyor ama bilgisayarım bağlanmıyor diyorsanız bu videoyu sizin için hazırladım. Ee, öncelikle elimizde herhangi bir Ethernet kablosu vesaire yoksa, bilgisayarımızı hiçbir şekilde internete bağlayamıyorsak ilk adımlar tabii ki bu kişiler için. Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım. Çok seri bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Köşede, bilgisayarımızın köşesinde şöyle Wi-Fi işareti olacak. Ona bir kez tıklıyorum. Şu yanındaki ok işaretine tıkladıktan sonra buradaki Wi-Fi ağı listesi karşımıza gelecek. Örnek veriyorum. İlk şu isim sizin modeminizin ismi olsun. Buna sağ tıklıyorsunuz ve unut diyorsunuz arkadaşlar. Unut dedikten sonra tekrar arama yapıp aynı Wi-Fi'ye bağlanmaya çalışıyorsunuz. Ee, olmuyorsa, ilk adım olmuyorsa arkadaşlar, belki de bilgisayarınızı uçak moduna aldınız, farkında değilsiniz. Bunun çözümü nedir? Yine aynı yere tıklıyorsunuz. Şu sağda uçak modu yazıyor. Eğer bu e, simgeyi göremiyorsanız klavyenizden e, genellikle arkadaşlar F N tuşuyla F on iki tuşuna basarak bunu hem aktif hem de iptal edebilirsiniz. Yani F N tuşuyla F on iki tuşuna basarsanız, şimdi göstereceğim. F on tuşuyla F on ikiye basarsam gördüğünüz gibi uçak modu açık. F on, F N tuşuyla on iki, F on ikiye basarsam tekrar ne yapmış oldum? İptal etmiş oldum. Ee, bu lokasyonu da, işte bu kombinasyonu da deneyebilirsiniz. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra hala sorun yaşıyorsanız hep birlikte beraber ağ sıfırlamayı size göstereceğim. Üçüncü adımımız ağ sıfırlama. Bunu nasıl yapıldığını şimdi size göstereceğim. Başlat, ayarlar, sol taraftan ağ ve internet, en altta gelişmiş ağ ayarları ve daha sonra şurada şu seçeneği göreceksiniz, ağ sıfırlama. Ağ sıfırlamayı seçtikten sonra şimdi sıfırla dediğinizde zaten bilgisayarınız kendini yeniden başlatacak arkadaşlar. Bundan sonra kontrol edeceksiniz Wi-Fi'ye bağlanıp bağlanmadığını. Bu adımı da geçiyorum arkadaşlar. Kontrol edin bağlanıp bağlanmadığınızı. Daha sonra I P ve D N S ön belleğini temizleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? E, açıklamalar kısmına bırakacağım bazı kodlar var arkadaşlar. Bunları kopyala yapıştır yöntemiyle C M D'ye yapıştıracaksınız. Ee, şöyle göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kodları sırası ile C M D'yi yönetici olarak çalıştırıp ne yapıyorsunuz? Yapıştırıyorsunuz. C M D yazıyorum. Sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Şu köşeye çekiyorum. Sırası ile bu şekilde kopyalayıp C M D bölümüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Da daha sonra bilgisayarımı yeniden başlattıktan sonra Wi-Fi'ye bağlanıp bağlanamadığımızı kontrol ediyoruz.
Bu adımlardan sonra muhtemelen Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bundan fazla çözüm yolu yok. Neden derseniz çünkü elimizde internet yok. İnternete bağlı olmadığımız için e, sürücü güncelleştirmelerini de yapamıyoruz. E, hiçbir şey yapamıyoruz. Yani Ethernet kablomuz da yok farz ediyorum elimizde. Dolayısıyla internetimiz olmadığı için internetsiz bir ortamda yapabileceklerimiz bundan fazlası değil. Farz edelim ki bir Ethernet kablonuz olmuş olsaydı sürücüleri kaldırırdık veya yeniden kurardık veya yeniden e, son sürümünü bulup güncelleştirirdik. Şimdi son olarak da modeminize reset atıp bir süre bekledikten sonra tekrar açıp e, kontrol edebilirsiniz Wi-Fi'ye bağlanıp bağlanamadığınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım size faydalı olur. Faydalı olduysa beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.